Rachid Ghezzal. Ghezzal yerden gelmedi Muleka'ya. Trabzonsporlular kaptı topu. Eren Onuachu top istedi. Sıyrıldı rakibinden. Paul Onuachu gidiyor tek başına. Onuachu gidiyor. Rakibinin üstüne gidiyor Onuachu. Ceza sahasında Onuachu! Onuachu! Müthiş bir gol attı. Finalde Trabzonspor bir sıfır öne geçti. on dördüncü dakika. iki sıfır birlik Paul Onuachu sahanın yarısını kat etti ve müthiş bir golle Trabzonspor'u bir sıfır öne geçirdi. Çok güzel görüntüler eşliğinde bu golü bir de drone kameramızdan seyrettik. İşte Onuachu nefis sıyrıldı. Böyle gitti. iki sıfır birlik bir oyuncu bu. Omar Colley'den sıyrıldı. Mert'in yanından fileleri havalandırdı. Tekrar tekrar izliyoruz bu güzel golü. Finalde şimdi Trabzonspor bir sıfır önde.